Yani sürekli olarak suç işleyip, yanlışlık yapıp, hata yapıp, Cenab-ı Hakk'ın emirlerine muhalefet edip, işte yasaklarını çiğneyip diyelim. Ve nihayet ölüm geldiğinde ben şimdi tövbe ettim diyen kimsenin tövbesi kabul olunmaz diyor Cenab-ı Hak değerli kardeşler. Demek ki sürekli hata işliyor. Hata hata üstüne, hataya üflet etmeye başlamış artık yanlışlara. Normal olarak hiç farkına varmadan düşünmüyor ya da işliyor ve ölüm geliyor. Tam ölümün artık dünyadan, hayattan ümidini kestiği bir zamandır ölümün gelmesi. İnsan onu hissediyor. Aha ben şimdi tövbe ettim diyor insan. Ben ne yanlış yapmışım? Tam öleceği anda ümidi dünyadan kesilmiş bir vaziyette efendim işte o Hazreti Musa'yı kovalayan Firavun'un tam boğulurken söylediği gibi. Tam ölüyor artık, ümidi kesilmiş hayattan, ben de Musa'nın Rabbine iman ettim. Hayır. Böyle bir durumdaki iman, böyle bir durumdaki tövbe asla makbul değil.